Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda dünya sınırındayım. Bakın gösteriyorum. Bu kılıcı yaparsam, tamam mı? Abone oluyorsun. Söz var. Tamam mı? Evet, izleyen herkes abone. Hadi bakalım, bismillah. Sizin için yapıyorum arkadaşlar. Her şey sizin için. Yaptım. Abi yaptım. Bakın gözlerinizin içinde bakın. Hayatta kalma modundayım. Canlarım falan filan var. Bakın kıramıyorum. Kılıcı attım. Abi bakın. Like istemiyorum. Sadece abone. Nedense ben yapamıyorum şunu. Çok yukarı koyuyorum o yüzden. Evet abi. Aboneler geldi mi? Tamam. Hadi görüşürüz.